Finansta yapay zeka son yıllarda büyük bir etki yaratmış ve finansal hizmetlerde önemli bir rol oynamaktadır. Yapay zeka, finansal verilerin analizi ve tahmin yapmada kullanılan algoritmalar ve tekniklerle ilgilenir. Algoritma temelli yatırım ve risk analizi uygulamaları, yapay zekanın finans sektöründe kullanıldığı başlıca alanlardan biridir. Algoritma temelli yatırım, yapay zekayı kullanarak yatırım kararlarının alınmasına yardımcı olan bir süreçtir. Yapay zeka, büyük miktarda finansal veriyi analiz ederek geçmiş trendleri ve modelleri inceleyebilir. Bu sayede yatırımcılara potansiyel olarak karlı fırsatları belirlemelerine yardımcı olabilir. Örneğin, bir yapay zeka algoritması, geçmiş fiyat hareketlerini analiz ederek gelecekteki hisse senedi fiyatları hakkında tahminler yapabilir. Bu bilgiler, yatırımcıların daha bilinçli ve stratejik yatırım kararları almasına yardımcı olabilir. Risk analizi, finansal piyasalardaki belirsizlikleri değerlendirerek riskleri tahmin etmeyi ve yönetmeyi amaçlar. Yapay zeka, büyük veri setlerini analiz ederek finansal riskleri tespit edebilir ve yönetebilir. Örneğin, bir yapay zeka modeli, farklı risk faktörlerini değerlendirerek portföyünüzdeki risk seviyesini belirleyebilir ve potansiyel risklerin etkisini tahmin edebilir. Bu sayede yatırımcılar, daha sağlam risk yönetimi stratejileri oluşturabilir ve portföylerini daha iyi koruyabilir. Yapay zeka tabanlı algoritmalar, finans sektöründe özellikle yüksek frekanslı işlemler ve otomatik ticaret sistemleri için kullanılmaktadır. Bu sistemler, piyasa verilerini gerçek zamanlı olarak analiz edebilir, hızlı kararlar alabilir ve otomatik işlemler yapabilir. Örneğin, yüksek frekanslı işlem yapabilen bir yapay zeka sistemi, piyasadaki anlık fiyat dalgalanmalarını yakalayarak kar elde etmeyi amaçlayan hızlı alım-satım işlemleri gerçekleştirebilir. Finansta yapay zeka kullanımının avantajları arasında daha hızlı işlem yapabilme, kararları objektifleştirme, veri analizi ve tahmin yeteneklerinin geliştirilmesi ve risk yönetimi süreçlerinin iyileştirilmesi sayılabilir. Yapay zeka, insanlardan farklı bakış açıları sunarak daha iyi yatırım kararları alınmasına yardımcı olabilir. Ancak, finansta yapay zeka kullanımının bazı zorlukları ve riskleri de bulunmaktadır. Veri kalitesi, algoritmaların yanlış tahminler yapabilme olasılığı ve yapay zeka sistemlerinin karmaşıklığı gibi konular dikkate alınmalıdır. Ayrıca yapay zekanın insan faktörünü tamamen ortadan kaldıramayacağı ve profesyonel insan uzmanlığının hala önemli olduğu unutulmamalıdır. Örneğin, bir yapay zeka algoritması, geçmiş verilere dayanarak gelecekteki piyasa hareketlerini tahmin edebilir, ancak ani ve beklenmedik olaylara tepki verme konusunda insan uzmanlığına ihtiyaç duyabilir. Finansta yapay zeka, yatırım ve risk analizi gibi konularda büyük bir potansiyele sahiptir. Bu teknolojiler, finansal verilerin analizi ve tahmini konusunda insanlara yardımcı olabilir, karar süreçlerini optimize edebilir ve risk yönetimini iyileştirebilir. Ancak yapay zeka tekniklerinin potansiyel avantajları ve riskleri anlamak önemlidir.
Finans sektöründe yapay zeka kullanımının sürekli olarak geliştiği ve gelecekte daha da önemli bir role sahip olacağı öngörülmektedir. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.